Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yanımda Eroş var. Eroş, ne yapıyorsun?
Efendim. İyiyim.
Şimdi videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve videoları ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Ve izninizle vid videoya geçiyoruz ve direkt Roblox'a giriyoruz. Sakın sizi bekletmeyelim.
Çok bekletmeyelim seni.
Evet, sakın sizi çok bekletmeyelim.
Sizi.
Hadi bakalım, giriyoruz.
Çok bekletirsek çok e, çok kötü olur.
Evet. Çok kötü olur. Ben girdim şu anda, Eray'ı bekliyorum.
Beni bekle.
<coughs> Tabii ki bekliyorum Eroş.
Siz gibi siz gibi girdik değil mi?
Yok, başka bir şey girdik. Başlıyor Eroş, hadi. Oo, Roblox'un Legosu. Neredesin Eroş?
Oha.
Eroş.
Geldim geldim.
Heh. Adam yukarıdan düştü vallahi. Helal olsun. Ya. Roblox'un logosu hangisi?
Oo, bizde şey var bize.
Evet ama çok kolay Eray bu. Tabii ki de Roblox'un logosu Apple'ın logosu. Hadi bunu da sen bil. Hadi. Aferin. Aferin. Çok iyi biliyorum. Hadi. Bunu da ben bileyim. McDonald's'ın logosu bu.
Bildim.
Şimdi TikTok'un logosunu bil. Hadi TikTok'un logosu. Oo, sen her şeyi iyi biliyorsun.
Evet.
Şimdi ama Barbie Kid. Tabii ki bu Barbie'nin logosu olabilir. Aa, Amazon'un logosunu bul hadi. Aa, yanlış.
Hayır.
Orası değildi. Amazon A A mor değildi. Tabii ki de Amazon buydu. Oo, bu çok kolay.
Nasıl?
Çok kolay, çok kolay. Netflix'in logosu tabii ki de bu. Oh, Disney. Ee, bunu sen seç hadi. Sana bırakıyorum. Hayır, o değildi ya. Yanlıştı ama bunu seçecek.
E ben niye seçemiyorum?
Ben ne yapayım? Nutella'nın logosu. O, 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 o. O mu? Aa, Nutella'nın logosu bu değil miydi? Ben bunu sanıyorum. Neyse hadi buna girelim.
E sen seçeceksin bu sefer anne ya.
Tamam. Basit. Hadi tabii ki de bu. Tabii ki de yani ne olabilirdi? Şimdi bunu sen seç hadi. Hadi bakalım. Eros dokuz. Ee, Eros hadi. Oo, iyi bildin. La, aa, yanlışa girdim. <laughs> Yanlışa girdim ya.
<laughs> Bu sefer küfür etmedim değil mi?
Evet. Şimdi YouTube. YouTube. Hangisi acaba? Tabii ki bu YouTube. Aa.
<laughs> Bu da.
Aa. Aa. Ya YouTube bu muydu ya?
Bu da. Evet, bu da var.
Aa, unutmuşum.
Eee yeter.
YouTube'u bile unutmuşum be.
Adam bildi, adam bildi.
Evet. Şimdi gel.
Adam vallahi bildi.
Hangisi sence?
Şu.
Ama gir bakalım.
O değilmiş Eray Türkan, buymuş. Aa, ben bunu sanırım biliyorum da. Buydu tabii ki de. Hop aktivite. Şimdi.
Al kola şey.
Şimdi buradan hangisine giriyoruz? Ben mi seçeyim? Tamam.
Hı?
Tabii ki Coca-Cola bu.
Adam öldü. <laughs>
Abi yani bu bence. Bence de bu.
Evet.
O Oreo. Oreo bu değil miydi ya? Oreo buydu buydu. Evet. Aa, Oreo bu değilmiş.
Aha buldum. Buldum. Buldum.
Ya Oreo oymuş ya. Ya Oreo'yu da.
Sen de şey.
Aa, bence de bu ya. Burger King budur.
Tabii bildim tabii.
Coca-Cola.
Eğer saçtı mı?
Oo, Coca-Cola'yı biliyorum. O, o değil. Evet bu. Heh, o. Geç ona.
Ben de izledim.
Evet, hadi Samsung'un logosu.
Sen söyleyeceksin.
Hadi. Ben neden söylüyorum? Hep sen ben söylüyorum. Hadi sen de söyle.
Adam söyle.
Aferin, doğru bildiler. Hoş orasıydı Samsung'un logosu.
Oha D V M şeyi.
Oo, B M W. B M W'ninki bu logoydu tabii ki. Oo, Levis.
Sen bilecek.
Levis'i tam bilmiyorum ama Levis buydu buydu.
Evet.
Buydu. Evet. Levis. Aa, mister Beast. mister Beast.
Mister Beast.
mister Beast tabii ki. Buydu.
Tamam.
Aa, ben bu uygulamayı bilmiyorum Eray.
Ben de bilmiyorum vallahi.
Sen seç ama. Ben çok seçtim. Hadi bakalım.
Bilmiyorum.
O mu? Aha.
Ay.
Ama arkadaşlar bu uygulamayı bilmiyorduk. Yanlış seçebiliriz o yüzden, değil mi?
Hı hı.
Hadi buna gidelim.
Yanlış da seçiyoruz ama sen söyle.
Aa, Nike. Nike tabii ki bu. Yani.
Tabii tabii tabii.
Oo, Eray sen bunu biliyor musun? Ben bu markayı bilmiyorum. Sen biliyor musun markayı?
Ben de bilmiyorum.
Aa, tamam o zaman ben yapayım. Bu. Oo, yanlışmış.
Bu da bu da. Aha buna geçtik ki.
Oo, oo, oo. Hadi bakalım.
Adam yanlış.
Aa, yanlışa girmişti.
Bu da lan.
Buydu. Aa, Ferrari.
Bu da aha Ferrari.
Ferrari hangisiydi? Hadi doğru bil bakalım. Sen Ferrari'leri seviyorsun. Ya buydu Eray. Aa.
Bu.
Benden bakıp girme lan. Hileci. Neyse hadi.
He?
Şimdi.
Senden bakmıyor.
Bu ne ya?
Evet ben de bilmiyorum vallahi bunu.
Ee, aa, adam geçti bizim yerimize.
Aa ben bunu biliyorum ya.
Hadi hangisi o zaman? Hadi. Hadi gir bakalım. Hı hı.
Aa.
Buymuş.
Ben seni onu ben geçerim lan kolaycıkla.
Pizza Hut. He?
Kolaycıkla oradan geçerim.
Hayır hayır, onu, onu kullanamazsın Eray.
Şimdi Süper buydu.
Aa ben bunu ben bunu kopya bu bu da <laughs>
Buydu. Ya yine öldüm ya. Eray ama sen, sen ben ölünce giriyorsun. Hadi. Aa, bu Disney Plus. Tabii ki Disney buydu.
ya.
Disney buydu.
Evet tabii. Tabii. Ben seçecektim ben.
Hadi bunu da sen seç ya. yirmi tane ben seçtim.
Keşke yapsaydım seçseydim.
Hadi. Ya yanlış seçmişsin Eroş ya. Neyse. Oo, bu araba şeyi ne? Harry Potter, ben bunu biliyorum. Bunu biliyorum.
Aa ben de biliyorum bunu çok.
Bu, bu. Çok severim Harry Potter.
Harry Potter çok güzel ya.
Fantastik. Fantastik.
Vallahi ben onu çok biliyorum evde.
Hadi. Hadi.
Adam yalnız budur.
Ee,
<laughs>
Hello Kitty, Hello Kitty bizden olmaz arkadaşlar.
Aa biz bunu biliyoruz ya, çok kolay bu.
Hadi biz. Hadi. Bu tabii ki. Hello Kitty bu.
Aha ben bunu biliyorum.
Bu hadi bu.
Hadi.
Git git. Oo, helal olsun.
Aha şey.
Doğru bildi. Adis bir Doritos, Doritos. Doritos bu tabii ki.
Doğru tabii. Doğru.
Aa, ben bunu biliyorum. Aa, zir, zirna Platin bu.
Ziya. Ziya.
Aa.
Hayır Ziya Ziya.
Bence bu bu. Aa, bu değilmiş.
Hayır bu.
Zara.
Bu.
Zara'ymış. Aa, yanlış bilmişim ya.
Bu üçüncü.
Oo, Mersin hangi logo? Anlamadım, neyse. Aa, bu logoyu bir yerden görüp kestiriyor. Hangisiydi? Bence bu. Evet. Aa, Pokemon. Pokemon izleyenlere.
Like atsınlar.
Vallahi. Evet. Ee, Eray. Gelsene. Ha, sen buymuşsun ya. İkiniz aynısınız. Pokemon tabii ki bu.
Evet.
Pokemon. Hadi sende sıra.
Bizi yalancı.
Orası. Oo, vallahi doğru bildi adam. Oho. Helal olsun Eray.
Bu arada şimdi iyi ama.
Evet, dur bir tane daha bir.
Hayır bunu bilemem.
Aa, bilemedim. Ama güzeldi.
Bir daha e, yukarıdan atladım.
Aa, bu bu buydu.
Aa ben bunu biliyorum ya. Bu çok kolay.
Ya bu da çok kolay ya. Batman bu tabii ki.
Aha Batman bu da kolay.
Bu da kolay yani. Şimdi oh, ben bunu bilmiyorum.
Hayır ben bunu ben bunu bunu biliyorum.
Hadi hadi bul o zaman. Bi- bilmiyor mu?
Ha? Aa.
Ben de bilmiyorum ya. Aa, burasıymış. Arkadaş bize yolu gösterdi. Gel gel, burasıymış.
Ben bunu biliyorum.
Oh.
Kardeş göstermişsin.
Bence bu. Bence bu. Evet, kalem de çünkü. Aa, yukarı çıkalım hadi.
Tabii.
Aa, ben bunu biliyorum.
Aa yedi eksi.
Evet. Aa, Cartoon Network. Çok güzeldir arkadaşlar.
Cartoon Kid.
Tabii ki bu.
Cartoon Kid.
<laughs> Bu ne ya?
Değil mi?
Bu ne lan?
Bu mu Eray? Ben bunu seçeceğim. Eh doğru. Doğru biliyorum tamam. Aa Tesla, Tesla'yı biliyorum. Tesla'yı biliyorum. Tesla bu.
Testi çok testi biliyorum.
Tesla bu. Aa Tesla'yı yanlış biliyormuşum ya.
Bu.
Ya ben Tesla'yı bu sanıyordum ya. Shrek. Aa Shrek gibi de olmaz. Shrek yani.
Şey gibi bir şey olmaz ya. Şey çok güzel.
Hadi.
Değil mi? Bence bu.
<laughs> Ters köşe yaptı Eray ama yenildi. Hadi bu. Oo, bunu bilmiyorum ya. Biliyorum ya da dur. Bu bu bu. Heh yes biliyorum.
Oğlum ne bitmez bir şeymiş lan.
Evet. Bu ne ya?
Evet ben de bunu biliyorum valla.
Ben bilmiyorum valla sen.
Ben de biliyorum.
Abi ya sen seni ittirelim şöyle. Aa ittirilmiyor.
Abi.
<laughs>
Adam bizi gösteriyor.
Tamam o zaman girelim. Ya abi ya.
<laughs>
Bu ne be? Oo, PayPal. Ben bunu nereden biliyorum?
Evet. iRobot beş.
Sende sıra. Allah Allah. Hep ben mi gideceğim?
Adam bana göster.
Hadi hadi. Git. <laughs> Ya.
Tamam ben niye gösteriyorum mal? Yapacağım şeyi de göstersene.
Şimdi. Oo, hangisi acaba? Tabii ki bu. Tabii ki. Oo, ben bunu biliyorum. Herkes bilir.
Evet.
Oo, işte bu. Bunu bilmiyorum ya. Biliyor musun sen?
Hı?
Bu son. Bunu bilirsek kazanacağız.
Evet. Ben biliyorum.
Ne?
Ben bunun tabletini yüklemiştim ama sildim.
Ee, bu yüklenecek bir şey değil bence. <laughs> Bence bu. Ya doğru bildim. Ve kazanıyoruz, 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 kazandık.
Bu AirPod.
AirPods mu?
Aha.
<laughs> Neyse hadi birazcık şuradan şeyler alalım da. Uçalım birazcık ya, uçmayı öğrenelim. Uuu lan. Olmuyor, olmuyor. Olmuyor.
Aha çalışmıyor.
Şans bloğundan ama ama alınmıyor. Hadi biz bir tane daha yapalım mı?
Aha ben bunu biliyorum. Sen bunu biliyor musun?
Şimdi ne yapacağız? Şimdi hadi gel çabuk.